Zehra.
Ne?
Geçen gün karton cat senin odanda kilitli kalmıştı, hatırlıyor musun? Gel bir daha bakalım bakalım orada mı? Gel. Gel gel. Cartoon Cat bakalım senin odanda mı hala? Gel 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 gel. Korkuyor musun?
Yok.
Tamam bekle.
Oh, sonunda gitmiş.
Burada burada, hayır. Bak orada. Orada orada cama çıktı Zehra, gördün mü? Ay Cartoon Cat. Niye gitmiyorsun evimizden?
Hemen bak süpürge.
Ben gitmeyeceğim evinizden.
Süpürge.
Zehra'nın oyuncaklarını alacağım, götüreceğim.
Burada süpürge.
Sen şimdi görürsün, seni süpürgeyle çekeceğiz süpürgenin içine. Koş Zehra. Onu çekmen lazım süpürgenin içine. Yürü. Yürü yürü, süpürgeni al. Çek onu. Evet. Çek onu, çek onu. Çek onu. Çek onu Zehra süpürgenin içine. Çek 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 çek. Şimdi sen görürsün kart. Çektin mi? Camdan aşağı at. Camdan aşağı. Gel gel gel.
Attı.
At gel gel gel. Camdan aşağı at şunu. At şunu gitsin gitsin. Al sana. Heh. Evet. Heh. Ay. Kapat şu camı. Zehra kapat. Ah. Kurtulduk galiba bu sefer.
Ay pardon.
Çektin mi karton keti içeri?
Ay bu çok güzelmiş.
He, tamam o zaman süpürgeyle artık evimizi süpürebiliriz. Karton keti çektik biz, artık odamızda değil. Değil mi Zehra? Kurtulduk ondan. <laughs>
Ay çok güzelmiş.
Karton ket sakın bir daha odamıza gelme sakın. Sen süpür hadi, görüşürüz. Başardık.